Saz kedileriyle ilgili şimdiye kadar dünyada ve Türkiye'de çok çok az çalışma olduğu için aslında bu türü şu an kapsamlı bir projeyle e, Vaşak projesinde, daha önce yürüttüğüm Vaşak projesinde olduğu gibi e, diyetinden ekolojisine, genetiğine e, anlamaya çalışıyorum. E, Saz kedisi projesi için Bafa Gölü ve Büyük Menderes Havzası'nı yani e, deltasıyla birlikte seçmemin sebebi şuydu. E, bu bölgede e, çok geniş tarım alanları var ve sadece bir iki sulak alan kalmış durumda bu geniş tarım alanlarının etrafında. E, habitatlar arasında bağlantı kopukluğu var ve hayvanlar geçiş yaparken e, belirli yollardan e, ne yazık ki çarpılıyorlar. Sadece son iki üç hafta içerisinde yaklaşık on beş tane e, tilki, çakal, sansar yollarda hep ölü şekilde karşılaştım. Çok fazla hayvan çarpılıyor bu bölgede. Ve aslında tasma verisi de e, bu G P S'li tasma verisi bize aslında bu yolları ne kadar sıklıkla kullanıyorlar geçişler için. E, araçlar ve trafik bu hayvanlar için büyük tehlike mi? E, tabii diğer ölümlerden aslında bunun büyük bir tehlike olduğunu anlayabiliriz. Ee, ama dediğim gibi insan tarafından değiştirilmiş bir habitatta saz kedisinin nasıl yaşadığını, nasıl beslendiğini anlamaya yönelik bir çalışma olacak. Bafa bölgesi de bunun için çok uygun bir alan. Tasmalandıktan yedi gün sonra e, yine gölün etrafında bir noktada verisini indirebildim. E, veriler çok ilginç, aynı zamanda düşündürücü ve biraz da aslında yaşadıkları zor, zorluklara ışık tutuyor. E, bu birey genç bir birey, iki yaşında ve e, kendine alan arıyor. Ancak gölün, yani Bafa Gölü'nün etrafında çok fazla doğal alan olmadığı için e, Ne yazık ki yerleşecek bir alan bulamıyor kendine. Neredeyse Milas tarafına, işte Didim tarafına kadar gidip dağları aşarak, tepeleri aşarak gidip e, geri dönmek zorunda kalmış. Ovada da ne yazık ki düzgün bir habitat kalmadığı için, yani Dalyan'la Bafa Gölü arasında düzgün bir bağlantı kalmadığı için tüm denemelerde hep geri dönmek zorunda kalmış ve bunları yaparken üç dört defa büyük yollardan geçmiş. Bu da saz kedileri için aslında çok büyük bir sıkıntı çünkü yolları geçerken e, çarpılabilirler. Onun dışında farklı tehlikeler de var tabii karşılaşacakları. Ee, yani aslında habitatlarının e, parçalanması sebebiyle şu an genç bir birey e, kendine alan bulamıyor ve sürekli dağılım yaparak aynı noktaya geri dönmek zorunda kalıyor. Ee, Bir haftalık verisi hayvanın yüz kilometre kareden büyük bir alanda gezdiğini gösteriyor. Tabii saz kedisi normalde eğer yerleşik bir bireyse büyük ihtimalle bu kadar büyük bir alanda yaşamıyor. Çok daha ufak alanlarda, göl kenarlarında yaşıyor. Ancak gezici bireyler, daha önce Vaşak projesinden aldığım bulgular da onu göstermişti. Genç ve gezici bireyler, yani kendine alan arayan bireyler çok geniş alanlarda gezebiliyorlar. Ee, saz kedisi için de bunun böyle olduğunu anlamış olduk bu projeyle, ilk veriyle. Ee, kendine alan ararken çok büyük alanlarda gezmiş yine bu birey. Ee, yerleşik bireyler vaşaklarda da saz kedilerinde de büyük ihtimalle ufak alanlar kullanıyorlar.
Bundan sonraki çalışma nasıl sürecek hocam? Yani saz kedisini daha ne kadar izleyeceksiniz? Ne kaç yıl sonra biter proje?
Bu proje iki bin yirmi birin sonunda başlamış oldu. Ancak uzun süreçli bir proje olacak. Yaklaşık on saz kedisi bireyi tasmalanıp takip edilecek verici tasmalarla.
Kaç?
On iki nokta sıfır dört.
on iki nokta sıfır dört.
Dokuz sekiz yaptı, sonra sıfır dört yaptı.
Bayağı büyük.
otuz bir. otuz bir.